Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün balonlar açıyoruz. İnşallah çıkar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı ya. Hadi. Brezilya. S L K. Vini Junior. Vini Junior.
Abi.
Vini Junior.
Abi alabilir miyim?
Al. Oha! Oğlum Benzema'yı çıkardık. Dumfries'i çıkardık. Vini Junior'ı çıkardık. Nereye takacağız? Bu Benzema'yı çıkarmam ben.
Kalk bakayım Can. Kalk artık. Şuraya silkele üstünü. Silkele.
Ne hareketi var bakalım hemen. Beklenmedik ve cazip bir fazla topu kaldırıp defans oyuncusunu geçmek için topu kullan. Plase şut güzel. Güzel. Yuh! Yuh! Arkadaşlar video buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim.